Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle 3. sınıf bölme işlemi konusuna giriş yapıyoruz. Tabii bu konuya başlamadan önce bölme işleminin aslında ne demek olduğunu, nerelerde kullanıldığını hatırlamamız gerekiyor. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Şimdi bölme işlemi ne demekti? Bir gruptaki varlıkları eşit olarak paylaştırma, dağıtma işlemine bölme adı veriliyordu. Bölme işlemi aynı zamanda gruplama yapma anlamına da geliyor. Yani bizim için burada önemli olan 3 tane terim var. Paylaştırma, dağıtma ve gruplandırma. Bu anlamları taşıdığında herhangi bir durumda bölme işlemini kullanabiliyoruz. Bölme işlemi aslında başka bir sayının ardışık olarak çıkarılmasının kısa yoldan yapılması da demektir. Yani ardışık çıkarmanın kısa yoldan yapılması da demektir. Nasıl ki çarpma işleminde ardışık toplama aynı sayıların toplanması demekse, bölme işleminde de aslında aynı sayıların ardışık olarak arka arkaya çıkarılması anlamına da gelmektedir. Şimdi bunu hemen bir kısaca örneklendirelim. Burada aslında çıkarma işlemini yaparken paylaştırma ve dağıtma durumunu da sergiliyor olacağız. Şimdi 8 tane elmamız ve 2 tane çocuğumuz var. Bu 8 tane elmayı eşit şekilde paylaştırmak istiyoruz. Şimdi burada eşit olma olayı kesinlikle bölme işlemi için çok önemli bir kelime. O yüzden eşit şekilde her iki çocuğa da eşit şekilde paylaştırmaya çalışacağız. 8 tane elmayı öncelikle eşit paylaştırabilmek adına ne kadar her birine ne kadar vereceğimi bilmediğim için birer birer dağıtıyorum. Şu an paylaştırma ve dağıtma yapıyorum. Önce bir tane elmamı kızıma, bir tane elmamı da oğluma verdim. Bunları verdikten sonra ne yapmış oldum? Elmalarımdan 2 tanesini azaltmış oldum. Bu gitti ve bu gitti. Yani burada aslında dağıtım yaptıktan sonra elmalar azaldığı için aynı zamanda çıkarma işlemi de yapmış oldum. 8 elmam vardı. 2 tanesini verdim. Geriye 6 tane kaldı. Şimdi bu 6 taneyi de birer birer paylaştırıyorum. 6 taneden de bir tane kızıma, bir tane oğluma verdim. 6 taneden 2 tane çıkardım. 4 tane kaldı. Ve tekrar kalan 4 taneden bir tane kızıma verdim. Bir tane de oğluma verdim. 4 elmadan 2 tane çıkardım. 2 tane kaldı. Kalan 2 elmayı da birer birer paylaştırdığımda geriye hiç elmam kalmıyor. Bu durumda kızım için, yani kız öğrenci için gelen elma sayısı 1, 2, 3, 4 tane oluyor. Erkek öğrenci için gelen elma sayısı da yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane oluyor. Burada ne yapmış oldum? Eşit olarak paylaştırdığım için, dağıttığım için sıralı burada çıkarma işlemi yapmış oldum. Aynı zamanda paylaştırma ve dağıtma olayını sergilemiş oldum.
Şimdi ne yaptım? Öncelikle ilk başta benim 8 elmam vardı. Peki ben bunları kaç kişiye dağıttım? 2 kişiye dağıttım. Dağıttıktan sonra 8'in içerisinde 2 kaç tane vardı? Biz bunu nasıl yapıyorduk? Aynı zamanda şöyle ritmik saymayı çok iyi bilmemiz de gerekiyor. Ritmik saymayla da yapabiliyorduk. 8'in içerisinde 2, 2, 4, 6, 8. 4 tane vardı. 4 ile 2'yi çarpıyorduk. 4 kere 2 8. Daha sonra çıkarma işlemini yaparak kalanı buluyorduk. Burada kalanımız 0. Eğer ardışık çıkarma işlemi yaptığımızda kaç tane işlem yaptıysak buradaki bulunan bölümü bu şekilde de bulma şansımız var. 1, 2, 3, 4 tane işlem yaptım. Yani 8'in içerisinde 2'yi 4 kere çıkardım. Buradan da yine 4 bölüm sonucuna kolaylıkla ulaşabiliyorum. Ben şu an burada paylaştırmayı, dağıtmayı yaptım. Eşit şekilde paylaştırdım. Ama bizim normalde bölme işlemini işlemsel olarak yaparken en çok kullandığımız şeylerden biri, durumlardan biri gruplandırma. Şimdi gruplandırma ile ilgili size kısaca bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki şöyle bir yemekhanede çalışıyorum ve 15 tane fasulyem var. Bu 15 tane fasulyeyi her tencerede 3'er tane fasulye olacak şekilde gruplandırmak istiyorum. Yani yemeklerimi 3'er tane fasulyeyle yapacağımı düşüneyim. Şimdi bu 15 tane fasulye için sırasıyla üçer üçer gruplandırma yapacağım. Önce birinci tenceremi aldım. Kaçar tane koyacaktım her bir tencereme? 3 tane koyacaktım. 3 tanesini koydum. Sonra baktım hala fasulyem var. İkinci tenceremi de aldım. Şu an gruplandırma yapıyoruz. 3 tanesini daha koydum. Üçüncü tenceremi aldım. 3 tanesini daha koydum. Hala yapıyorum. Neden? Çünkü hala koymadığım fasulyelerim var. Dördüncü tenceremi aldım. 3 tane daha fasulye koydum. Ve beşinci tenceremi aldım. 3 tane daha fasulye koydum. Artık pişirecek fasulyem kalmadı. Bütün fasulyelerim tencerelerime yerleşti. Ne yaptım? 15 tane fasulyemi üçer üçer gruplandırarak toplam kaç tane tencere kullanabileceğimi bulmuş oldum. Kaç tencere kullandım? 1, 2, 3, 4, 5 tane tencere kullandım. Bu da gruplandırma yaparak bölme işlemi. Tabii bunu şimdi hemen şeye de uyarlayalım. Şöyle hemen yazımını da yapalım. 15 tane fasulyem vardı.
Üçer üçer grupladım. 15'i üçer üçer parçaladım, grupladım. Kaç tane toplamda tencereye ihtiyacım oldu? 5 tane. Ya da zaten her zaman önümüzde materyallerimiz olmayabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Üçer ritmik sayma yaparak da bulabiliyoruz. 15'in içerisinde kaç tane 3 var? 3, 6, 9, 12, 15. Bu şekilde 5 tencere sonucuna yine ulaşabiliriz. Ne yapıyorduk bölme işleminde? 15'in içerisinde 3'ün kaç tane olduğunu bulup yazdıktan sonra işimiz burada bitmiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Burada tekrar geriye dönerek çarpma işlemi yapmamız lazım. 5 kere 3 15. Çıkan sonucu da aradığım sayının hemen altına yazıyorum. Çıkardım. Sonra da çıkarma işlemini yapıyorum. 0, 5'ten 5 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Yani olay şu. İlk başta kaç varlığım varsa buraya yazıyorum. Ne kadarını gruplandırmak, paylaştırmak istediğimi istiyorsam onu da buraya yazıyorum. Ve bulduğum sonucu da buraya bölüm kısmına yazıyorum. Bu da gruplandırma için olan örneklerimizden biriydi. Şimdi tabii buraya buraya derken aslında bir de buradaki terimlerimizin isimleri de var. Hemen onunla ilgili de diğer çalışma sayfamıza geçelim. Şimdi burada bölme işleminin terimlerinden biraz bahsedelim. Terimlerimizin isimleri de çok önemli. Şimdi ilk başta hiç parçalanmamış büyük olan sayımızı, yani bölmek istediğimiz, parçalamak istediğimiz sayımızı buraya yazıyoruz. Buradaki sayının bulunduğu yerin adı bölünen. Kaç parçaya ayırmak istiyorsak ya da her grupta kaç tane olmasını istiyorsak buraya yazıyoruz. Buradaki buraya yazdığımız rakamın bulunduğu yerin adı ise bölen ve son olarak bulduğumuz sonucu her bir parçaya ya da her bir gruba kaçar tane düştüğünü bulduğumuzda sonucumuzu bölüm kısmına yazıyoruz. Çarpma işlemi bölüm ve böleni çarptıktan sonra ve çıkarma işlemimizi yaptıktan sonra kalan sayımızı da buraya yazıyoruz. Şimdi örneklendirme yapacaksak 20'nin içerisinde 4 kaç tane var? 4, 8, 12, 16, 20. 5 tane var. Zaten buraya yazdık. 5 ile 4'ü çarpıyoruz. 5 kere 4 20. Sonucunu buraya yazdık. Çıkardık 0. Bu durumda ne oldu? Bölünen sayımız 20. Yani buradaki sayımızın adı bölünen 20. Bölen sayımız buradaki sayımız yani 4. Bölüm yani sonucumuz 5 ve kalanımız 0 olarak çıkmış oldu. Burada önemli bir not daha var bizim için.
Bölme işlemini diğer işlemlerden farklı olarak en büyük basamaktan başlarız. Toplamada, çıkarmada ve çarpmada her zaman birler basamağından başlarken bölmede her zaman en soldaki büyük basamaktan başlarız. Bölmenin diğer işlemlerden bariz olan farklarından biri de budur. Her zaman en soldaki en büyük basamaktan bölme işlemine başlanır. Ve son olarak geldik kalansız bölme işlemine. Kalansız bölme işlemi aslında ne demektir? Hemen kısaca anlatalım. Eğer ki bir bölme işleminde kalan kısmı 0 ise biz o bölme işlemine kalansız bölme işlemi diyoruz. Baktık. Şimdi 27'nin içerisinde 3 arıyoruz. Ne yapıyorduk? Ardışık ritmik sayma ile bulabiliyorduk. 27'nin içerisinde kaç tane 3 var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Şimdi kaç tane oldu? 9 tane oldu. Sonucumu buraya yazıyorum. Çarpıyorum. 9 kere 3, 27. Bu 27'den 27'yi çıkardığımda 7'den 7 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Burada görmüş olduğunuz gibi kalanımız 0. Bu yüzden biz buna kalansız bölme işlemi diyoruz. Yine aynı şekilde 40'ın içerisinde 5 arıyorum. Kaç tane 5 var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 8 tane 5 saydım. Ne yaptım? 8 tane olduğunu buldum. Buraya sonucumu yazdım. 8 tane. Şimdi çarpmam lazım geriye dönüp. Çünkü buraya boş bırakamam. Çarptım. 8 kere 5 40. 0'dan 0 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0 şeklinde yazdım. Yine kalanım 0 ise ben buna kalansız bölme işlemi diyorum. Buradaki alıştırmalar kısmında da bölme işlemlerini yapmak için sizlerden yardım istiyorum. Herkese kolay gelsin çocuklar.